Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu tatlılıkları size göstermek istedim. O bizim keçimiz. Şimdi az önce eşim isim taktı bunlara. Nutella falan diye. Gerçi hangisi hangisi bilmiyorum ama bu tatlılıklar daha minik minik oldukları için meraklı hallerini de size çekeyim. Şimdi acaba keçi mi beslemeye başladık diye düşünülecek durumda. Ama bu kurbanlık için alındı. Bunlar da kalacak gibi. Belki de bilmiyorum. Yani kesilmez de belki de. Bir anda artık keçi beslemeye mi başlarız? Bu duruma mı gideriz? Bilmiyorum ama çok tatlılar. <laughs> Şunların tatlılığına bak ya. Çok meraklılar ya. Çok sevdim. Yani keçi nasıl beslenir? Yani koyun nasıl beslenir? Bunları bilmediğim için anca böyle bir danışma yöntemiyle bunları besleyebilirim. Şimdi buraya bağladım. Biraz şurası güzel yemyeşil. Ee, şurada otlansınlar diye. Nereye? Nereye gidiyorsunuz? Ellerini alayım. Uzaklaşmasınlar. Bilmek isterim tabii nasıl <laughs> beslenildiğini, işte acaba neler yapılması gerektiğini. Ama ya çok yaramazlar ya. Herhalde keçi besleyemem. Yani çok olaraktan bahsediyorum. Sayı olarak sayıları çok olursa <laughs> herhalde çok olunca besleyemem diye düşünüyorum. Çünkü sebebi ya ağaca bile tırmanıyorlar ya, böyle bir yeteneğe sahip keçiler. Yani enteresan bir ya yaramazlık mı denir buna, <laughs> yetenek mi denir artık bilmiyorum. Gerçi yarama, yeteneklerini yaramazlıkla birleştiriyorlar. Çok tatlılar ya. <laughs> Tek bildiğim şey o. Değil mi? Bu, bu yenmez. Bu yenmez. Bu telefon bu, bu yenmez. Efendim, ne bağırıyorsun? Yani şu şeyler olmasa, bağlı olmasa herhalde önü alınmaz ya. Gezip gidecek yer arıyor ya. Sürekli beni bırak da gezeyim diyor. Şunların tatlılığı ya Allah'ım. Beni benden aldı ya. Kuyrukları sallayışı falan. Kaç günlükler bilmiyorum ama yani aldığımız adam on on beş günlük dedi. Bilen varsa yorumda belirtebilir kaç günlük olduklarını da, ben bilmiyorum kaç günlük olduklarını. Aldığımız adam daha on beş günlük dedi ortalama. Yani sözde bunlar şu anlık yirmi günlük falan oldular. Birkaç gündür daha geldiler. Herhalde bunlar yirmi günlük diye olduğunu söylüyor. Ama bana göre değil gibi ya. Çünkü daha da küçük gibiler. Yani belki de alayım diye, yani getirelim diye yaptık. Allah'ım oturuşa bak ya. <laughs> Masumiyete bak ya.
Çok meraklılar ya. Daha ot da yiyemiyorlar. <laughs> Böyle neyi yiyeceklerini de bilmiyorlar. Keyifli ya. Saatlerce oturup şunları izliyorum. Yani bence huzur verici bir şey. Yani şunların bir tanesinin üstüne kamera taksam yaramazlığını anca öyle anlatırım herhalde. Ya bu kadar meraklı bir yerlere tırmanma çabası beceremiyor da düşüyorlar habire. Kendilerine zarar verecekler diye korkuyorum. O yüzden olabildiğince zarar vermeyecekleri bir yerde hem şey yiyecekleri hem de bu arada gittiler, yaklaşayım. Bir yerde bağlı olmaları bence en sağlıklısı. Ama dediğim gibi bunu meslek olarak yapan, iş olarak yapan kişilere her zaman takdir ediyorum. Çünkü dediğim gibi bakımları çok zor yani. Yani büyük, büyük meraların olması lazım. Merada gezdirebileceğin, dışarıda gezdirebileceğin büyük alanların olması lazım ama yüksek ihtimal bunlar gezdirilirken de yani etrafta böyle zarar verecekleri, yani zarardan kastım işte ekili alanlara girmemeleri gerekiyor. Ha şu merakı görebiliyor musunuz mu? Yani ağaca tırmandı resmen. Bağlı olmasa gider yani hiç. Sürekli önünü çevirmemiz lazım gibi bir şey. Bir tane olduğu için de hani uzun bir yere götürmeye de gerek yok. Buradaki otlar yetecek yani her gün farklı farklı böyle yerlere bağlanabilir. Ondan dolayı da sıkıntı olacağını da sanmıyorum. Böyle rahat rahat takılırlar en azından. Bakalım şu yavrular ne zaman sütten kesilecek onu da bilmiyorum gerçi. Biraz araştırayım, bilen kişilerden sorayım tamamen. Kaç gün sonra sütten kesilir, ne olur, nasıl olması lazım, ne verilmesi lazım. Daha tam anlamıyla bilmiyoruz. Yani adamın bize önerdiği şekilde besliyoruz. Bakalım. Şimdilik böyle. Allah'ım tatlılıklara bak ya. Tatlılıklara bak ya. Hoplayıp zıplayışları. Nereye daldın? Ya her hareketleri bilmiyorum ama bana tatlı geliyor. Yüksek ihtimal beslemediğimden dolayı ve ben sevdiğimden dolayı. Hani keçi sürümüz yok yani sonuçta. Bu kadar tatlılıklarını beğenmemi belki daha bes kaçacak ama bana göre e, masumiyetleri çok güzel. Anneleri gidince peşi sıra hoplaya zıplaya gidiyorlar. Nasıl salsam <laughs> onlar da beraberinde böyle koştur koştur gidiyorlar ama durmuyor anneleri. Ee, gidiyorlar maalesef ki. Mesela örnek veriyorum, şurada bağ var. Hemen o bağın içerisine gidiyor. Ya yiyeceği şeylerden ziyade sanki yiyemeyeceği yerlere gitmeye çalışıyor gibi. Bence otlayabileceği yer. Farklı farklı yerlerde yonca falan da olduğu yerler de var. Onları da veririm. Bakalım. Abi neyin ne kadar zarar vereceğini düşünemediğim için böyle bilebildiğimiz otları verelim ki ilk hayvanlara zarar da vermesin aslında. Derdim o.
İşte bu video bu kadarlık olsun. <laughs> İlerleyen günlerde bunların büyümelerini bakalım, farklı bir evreleri falan bir şey olursa öğrendikçe size de aktarmaya çalışayım. Bir de acaba bunların ya şu şey olarak düşünün, çok sıcak olur mu acaba şu tüylerinin kesilmesi, bilen arkadaşlar yazabilirlerse yorumlara. Yani araştıracağım gerçi ama e, soracağım da gerçi besleyenlere. Acaba kessem mi daha sağlıklı olur? Rahatlar mı hayvan? Bilmiyorum. Bunun oturuşlara bak ya. Ne yiyorsun? Merak ettiği bir şeyleri kemiriyor. Yiyemeyeceği şeylerle uğraşıyor. Niyeyse. Neyse bu video bu kadar olsun. Olsun. Şimdilik bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.